Evet sevgili dostlar, şu anda Tuzluca Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Şunu ön tarafa mesela şöyle
Tabii ki iş insanımız İskoçya'dan gelen Akif Çakmak'ı görünce de biz de sohbet etmeden duramadık.
şuradan logo yapın. Logoyu da tam ortaya alırsınız.
Tabii yıllar sonra tekrar memleketine geldi ve bu muazzam inşaatı Tuzluca'mıza kazandırdı.
Şu gördüğün yazılış şekli yok mu? Onun gibi yapın.
Evet Akif Bey, kolay gelsin, yayındayız.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Nasılsınız?
Bu arada hoş geldiniz.
Öncelikle hayırlı olsun memleketimize bu hizmeti sunduğun için.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersin?
Allah.
Yıllar sonra Tuzluca'dasın.
Evet, 6 sene oldu.
Evet.
Geldik, bir yatırım yaptık. İnşallah Allah utandırmasın. Emeği geçen bütün ustalarıma, abime, başta olmak üzere kardeşim Orhan'a, size teşekkür ederim.
Evet.
Sonuna geldik. Ustaların dediğine bakılırsa 2 ay sonra inşallah anahtar teslimine başlayacağım. Burada bulunan 3 tane dükkanımız var. Belirli boyutlarda 3 tane depomuz, 10 tane 3+1 dairemiz var. Hepsi de en kaliteli malzemeyle yapılmış. Zaten ustalar da buradaki almak için, müşteri olmak isteyen insanlara bir bir her şeyi nereden, hangi markadan kullandıklarını açıklayacaklar ve proof yapacaklar. En üst katta 2 tane terasımız var. 5+1. Onları satmayı düşünmüyorum. Dükkanları da satmayı düşünmüyorum. Şimdilik tabii yarın ne olacağını bilemeyiz Kemal Bey.
Evet. Tabii talep var değil mi?
Talep var, talep var. Ben satışı daha yeni karar verdim. Fiyatım belki bazılarına abartı gelebilir ama ben fiyatı şu an aklımda
Evet.
ön cepheyi 3 milyon 200, arka cepheyi 3 milyon diye düşünüyorum.
Evet.
Yani belki ufak bir ikramımız olabilir.
Tabii pazarlık payı da vardır ha.
Hala da devam ediyor. Belki inanmazlar. Şu an ben sadece bunun işçiliğine, dış cephe işçiliğine belki 1,5 ay falan sürecek, bir daireden fazla vereceğim.
Evet.
Sadece işçiliğine 4 milyona yakın bir para harcıyorum.
Bayağı da dış cephesi de var.
Evet. Zaten dün de burada elektrikçi kardeşimle konuştum. Etrafı komple kameralı. Yani ben diyebilirim ki Tuzluca bir ilk olabilecek.
Güzelleştirecek Tuzluca'da.
Tabii.
Başka bir plan var mı Tuzluca'mıza başka yatırım?
Bir projemiz daha var. Mesela iki arka sokakta bir projemiz daha var. O zamanki bütçeye göre belki girebilirim.
Evet.
46 daire çıkan bir yer var. Belki girebilirim. Girmezsem de yine buradaki bu işi yapan sağ olsun değerli arkadaşlarımız var. Onlardan birine devredip aradan dairelerimizi alıp çıkacağız.
Peki Akif Bey, uzaklardasın, memleket hasreti.
<laughs> Evet.
Tabii burada da Tuncay Bey de buradan sizi tebrik bu binanın, muazzam binanın yapılmasında ön etken oldu.
Evet, evet, evet.
Tabii de özlem var Tuzluca'da. Annenizi gördünüz, dostları gördünüz.
Evet.
O konuda da neler söylemek istersiniz?
O konuda ne söyleyeyim? Tabii yıllar sonra gelip aileyi görmek çok güzel bir duygu. Abime de şöyle diyeyim, Allah razı olsun. Yani benim elim ayağım oldu. Onunla beraber Tarkan Gültekin'e buradan da teşekkür ediyorum, muhasebecimiz.
Evet.
Onlar beni hiç yani şey yapmadı, hiç soru sormadım. Bu lazım, alın, şu lazım, alın. Çünkü güven meselesi var ya.
Tabii abi kardeş arasında.
Güven meselesi. Ya abi kardeşim artık o güveni yani yabancı biri de olabilir. O güveni bana vermişlerdi. Ben de hiç bakmadım. Sağ olsun bugüne kadar, penime kadar takip ettiler. Allah razı olsun. Sizin de aracınızla onlara da teşekkür edelim.
Evet, burada.
Tuzla'da değişiklikler olmuş, büyümüş, gelişmiş. Bir dedikodu da olmasa iyi olacaktı.
<laughs> Tabii o dedikodu her yerde var.
<laughs> Yani.
Tabii son burada dostlarıma neler söylemek istersiniz? Yani bu yatırım yapılsın mı Tuzluca?
Tabii valla ben kendim yaptım.
Uzakta olanlar için. Evet.
Pişman mıyım?
Değil.
Bekleyip göreceğiz.
Belki göreceğiz.
<laughs> Bekleyip göreceğiz.
Yani çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Size teşekkür ederim.
Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Tev jaji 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 jajinine tev darune tev jaji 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 jajinine tev darune. Nave kevaniye hatune tev jaji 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 nave kevaniye.